Herkese selamlar arkadaşlar. Öncelikle kanalıma hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Ömer dizisinin yeni bölüm fragmanı yayınlandı. Yeni bölüm fragmanda da diğer videolarımda da bahsettiğim üzere babaanne bulunuyor arkadaşlar. Ve babaanneyi güzelce bir yıkıyorlar. Tabii ki de çöp kutusuna girmişti biliyorsunuz önceki bölümde ve babaannenin bulunduğunu görüyoruz. Tabii ki de Reşat Hoca bu durumla ilgili yeni bir hamle atıyor ve Çiçek Hanım'la evlenmeyi düşündüğünü belirtiyor. İlerleyen bölümlerde zaten dizilerde görüyorduk arkadaşlar, Ömer dizisinde geziyordu ortalıklarda Çiçek Hanım ve Reşat Hoca'dan hoşlandığını biliyorduk. Şimdi ise onunla evlenme kararı aldılar. Bunu neden yaptı? Annesini ona emanet edecek arkadaşlar. Çünkü annesini kimse bakmıyor arkadaşlar. Kayboluyor sürekli ve bu yüzden kendisinin olmadığı zamanlarda annesine bakacak biri olsun diye arkadaşlar, büyük bir ihtimalle annesine göz kulak olsun diye Çiçek Hanım'la evleneceğini düşünüyorum ben Reşat Hoca'nın. Öte yandan arkadaşlar Tahir'in kızı büyük tehlikede Eda'ya bakalım önümüzdeki bölümlerde neler bekliyor olacak. Eda bu teşkilattan kurtulsun isteyenler videoyu benim sayımızı gösterebiliriz arkadaşlar. Yeni bölümde yeni detaylar geldikçe buradan sizlerle paylaşmaya devam edeceğim. Sizler de kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Sağlıcakla kalın.